Sigma Fizik kanalından herkese merhabalar. Her gün bir fizik denemesi etkinliğimiz tüm hızıyla devam etmekte. Bugün TYT deneme 24'ü çözdük. Şimdi ise çözümlerdeyiz. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Aynı cins moleküller arasındaki etkileşim kuvveti kohezyon kuvveti, farklı cins moleküller arasındaki etkileşim kuvveti adezyon kuvveti olarak tanımlanır. Buna göre 1-2-3 olaylarından hangilerinde adezyon etkisinin azaltılması amaçlanmıştır? 1. Kağıt üzerine mum sürüldüğünde kağıdın suyu tutma özelliğinin azalması. Kağıdın suyu tutması adezyondur. Mum sürülerek bu etkinin azaltılması adezyonun azaltılmasına örnek olarak verilebilir. 2. Dondurma kaşığının dondurma alınmadan önce suya batırılması. Burada da dondurma kaşığının dondurma ile arasındaki yapışmanın azaltılması amaçlanmıştır. Kaşıktan da külaha konulurken rahat konulması için. 3. Suya deterjan eklenerek suyun kiri temizleme etkisinin artırılması. Bu yüzey gerilimini azaltmaya yönelik bir davranıştır. Cevabımız 1 ve 2, B seçeneği. İkinci sorudayız. Furkan ilk sıcaklıkları arasında TK büyük TL ilişkisi olan K ve L maddelerini ısıca yalıtılmış bir ortama koyarak yeterince beklediğinde K'nın sıcaklığının değişmediğini gözlemliyor. Buna göre ilk durumda K için 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. K'nın sıcaklığı L'ninkinden daha fazla ve K'nın sıcaklığının değişmediği gözlemleniyor. Şimdi ısıca yalıtılmış ortama K ve L'yi koyduğumuzda ne olacak? K'dan L'ye doğru bir ısı geçişi olacak. Şu şekilde K'dan L'ye doğru bir ısı geçişi. Bu ısı geçişine rağmen K'da sıcaklık düşmüyorsa demek ki K hal değişimi durumundadır diyebiliriz. Hal değişimi ama hangi hal değişimi? Yani katıdan sıvıya geçiş mi, gazdan sıvıya geçiş mi, sıvıdan katıya geçiş mi? Sıcaklık verdiği bir hal değişimi olması lazım. Yani bakalım önermelere. Bir, kaynama sıcaklığında bir sıvı. Hayır, sıcaklığın düştüğü bir hal değişimi diyoruz. 2. Donma sıcaklığında bir sıvı. Evet, bakın sıvıdan katıya geçiş var. 3. Erime sıcaklığında bir katıdır. Bu da olmayacaktır. Cevabımız yalnız 2, B seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Cenk taşma düzeyinin altında sıvı ile dolu K ve L kaplarına aşağıdaki işlemleri yapıyor. İlk işlem K kabında M kütleli katı bir cismi sıvı yüzeyinde yavaşça bırakıyor. İkinci işlemde L kabına iple bağladığı M kütleli katı cismi sıvı içinde sarkıtıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Kaptan sıvı taşmıyor ve L kabındaki ip gerilmesi sıfırdan farklı denmiş. Şimdi şekli incelediğimizde ilk şekli K kabının içerisinde M kütleli cisim bırakılmış. Kaptan da sıvı taşmadığına göre buradaki ağırlaşma M kütlesinin ağırlığı kadar. G ağırlaşma eşittir mg diyelim. İkinci durumda ise cismin ağırlığı aşağı doğru mg kadar, yukarıya doğru bir F kaldırma var ve yukarıya doğru da T ip gerilmesi var. T ip gerilmesi el tarafından burada dengelendiği için bu kaptaki ağırlaşma F kaldırma kadar olacaktır. Şimdi önermeleri inceleyelim. 1. K kabında M değerinde kütle artışı meydana gelir. Evet, doğrudur. 2. L kabında ağırlaşma gözlenmez demiş. Hayır, burada ağırlaşma olduğunu söyledik. 3. K kabında meydana gelen ağırlaşma L'dekinden fazladır. Evet, buradaki F kaldırma değeri M kütlesinden daha küçük olacağı için, MG'den daha küçük olacağı için L'den daha fazladır K kabındaki ağırlaşma. Yani 3'ü de doğru kabul ettik. Cevabımız 1 ve 3, C seçeneği. Dördüncü sorudayız. Merkezine ışık kaynağı yerleştirilen bir kürenin yüzeyindeki ışık akısı için 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Işık kaynağının şiddetine bağlıdır. Evet, küre merkezine konulan şu şekilde bir ışık kaynağının küre yüzeyinde oluşturduğu ışık akısını hatırlayacak olursak I idi burada ışık şiddeti. Fi ile ifade ediliyordu ve 4 pi I ile ışık akısını bulabiliyorduk. Işık şiddetine bağlı dolayısıyla. Kürenin yarıçapına bağlıdır demiş. Hayır, kürenin yarıçapına bağlı değildir. Birimi lükstür demiş. Lüks aydınlanma şiddetinin birimidir. Işık akısının birimi lümendir. Yani üçüncü önermede yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Beşinci sorudayız. Herhangi bir dalganın sönümlenmesi prensibine dayalı olarak çalışan ve dış sesi kesen kulaklıklar gürültüden korunmak için kullanılmaktadır. Buna göre şekilde verilen dış ses dalgasını sönümlemek için kulaklık aşağıdaki ses dalgalarının hangisine benzer bir iç ses dalgası üretmelidir? Sönümleme yapması için bu dış ses dalgasını tam olarak sönümleyecek simetrik bir ses dalgası oluşturması lazım. Yani tam olarak şöyle bir ses dalgası diyebiliriz. Bu da C seçeneğinde verilmiş. Cevabımız C. Altıncı sorudayız. Ayça, özdeş X, Y, Z lambaları ampermetre, voltmetre, iç direnci önemsiz üreteç ve anahtar kullanarak şekildeki elektrik devresini oluşturuyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 1. X ve Y lambaları eşit parlaklıkta yanmaktadır. Devrenin şu anki durumuna bakacak olursak artı ucundan çıkan pilin akım iki parçaya ayrılıyor. Bu şekilde X'ten ve Y'den geçiyor bu parçalar, bu akımlar. Özdeş dirençler olduğu için X ve Y üzerinden geçen akımlar da aynı oluyor. Daha sonra bunlar bu şekilde devam edip devreyi tamamlıyor. Bu yüzden X ve Y lambaları üzerinde eşit akımlar geçtiği için parlaklıkları da eşit oluyor. Birinci önerme doğru.
2'ye bakalım. Ayça S anahtarını kapatırsa yalnız Z lambası ışık verir demiş. S anahtarının artık kapalı olduğunu düşünelim. Artı uçtan çıkan akım burada boş tel üzerinden hareket ederek devreyi bu şekilde tamamlıyor. Yani yalnızca Z lambası yanıyor. İkinci önerme de doğru oldu. 3'e bakalım. Ayça ampermetre ile voltmetrenin yerini değiştirse hiçbir lamba ışık vermez demiş. Artık burada ampermetre, burada voltmetre olduğunu düşünelim. Voltmetrenin iç direnci sonsuz kabul edildiği için üzerinden akım geçirmeyecektir. Dolayısıyla devre tamamlanmayacak, hiçbir lambada ışık vermeyecektir. Bu ifade de doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Son sorudayız. Emre Ankara'dan İstanbul'a gitmek için cep telefonunda bulunan haritalar uygulamasına bilgileri girdiğinde harita üzerinde şekilde gösterildiği gibi 3 farklı yolculuk seçeneği belirtilmiştir. Birinci seçenek otomobil, ikinci seçenek uçak, üçüncü seçenek yürüme yolculuğudur. Şekilde bu yolculuklarda alınacak yolların uzunlukları ve uygulamada hesaplanan tahmini varış süresi verilmiştir. Bu bilgilere göre 1, 2, 3, 4 niceliklerinden hangileri 3 seçenek içinde aynıdır? 1. Alınan yol. Alınan yol kat edilen mesafe demektir. Burada zaten kat edilen mesafelere baktığımızda bunların farklı olduğunu görürüz. 1. Yanlış. 2. Yer değiştirme. Harekete başlanılan nokta ile hareketin sonlandırıldığı nokta arasındaki en kısa mesafedir. Her üç yolculuk içinde en kısa mesafe kuş uçuşu mesafedir. Yani ikinci önerme her üçü için aynıdır. 3. Ortalama sürat. Ortalama sürat alınan yol bölü geçen zaman demektir. Alınan yollar farklı, geçen zamanlar farklı. Bunlar da oranlandığında aynı sonuçları vermeyecektir. Mesela birinci rotada 450'yi 4 saat 39 dakikaya böleceğiz. İkincisinde 340 kilometreyi 1 saat 15 dakika. Yani ortalama süratler de eşit olmayacaktır. 4. Ortalama hız. Bu da yer değiştirme bölü geçen zamandır. Yer değiştirme her üçü için aynıdır. Ama geçen zamanlar dikkat ederseniz her üçü için aynı değildir. Aynı sonucu vermeyecektir. Dolayısıyla bu oranda cevabımız da buradan yalnız 2 B seçeneği oldu. Bu soruyla birlikte bu denemenin de sonuna geldik. Her gün bir fizik denemesi etkinliğine siz de katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Yarınki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.